Herkese merhaba. Bu videoda Google Fotoğraflar'da yedeklenen fotoğraf ve videoları nasıl silebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için Drive uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sol üst tarafta bulunan 3 çizgiye dokunuyoruz. Açılan menüde depolama alanı seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra ekranı yukarı kaydırıyoruz ve yer aç butonuna dokunuyoruz. Tekrar ekranı yukarı kaydırıyoruz ve Google Fotoğrafları seçiyoruz. Açılan sayfada Google Fotoğraflar'da yedeklenen ve en çok yer kaplayan fotoğraf ve videolar gösteriliyor. Fotoğraf ve videoları seçtikten sonra sağ üstte bulunan çöp kutusu butonunu kullanarak yedeklenen fotoğraf ve videoları silebilirsiniz. Bu sayede Google depolama alanını temizleyebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.